Merhaba sayın seyirciler, yeni bir Avrupa gündemine hoş geldiniz. Bugün on iki Nisan Pazar, e, Paskalya'nın üçüncü günü ve Paskalya'da her zaman olduğu gibi tabii ki insanlar sakin bir şekilde bu tatili, bu Paskalya'yı geçiriyor. Her yıldan daha tabii ki sakin. Çünkü bu yıl ilk kez Paskalya'ya koronavirüsün ve onun alma, onun nedeniyle alınmış olan güvenlik önlemleri e, dolayısıyla insanlar bu bayramı kutluyor. Ama yine de Almanya'da havanın güzel olmasından dolayı çok sayıda insanların park ve bahçelerde dolaştığını ve gününü bu şekilde temiz, temiz havada geçirdiğini söylememiz lazım. Ama dediğimiz gibi fiziksel mesafeyi korumaya devam ediyorlar ve mümkünse koronavirüse yakalanmamak için özen gösteriliyor. Bu şehirler arası ulaşımda da tabii ki önceki yıllara göre farklılık arz etti. Bugün Deutsche Bahn'ın, yani Alman Demiryolları'nın yapmış olduğu açıklamaya göre Paskalya Bayramı sırasında sadece üç yüz bin insan e, trenlerle şehirler arası yolculuk yaptı. Bu rakam geçen yıl tam bir buçuk milyondu. Yani beşte birlik bir azalma meydana geldi. Bugün Almanya açısından en önemli ve sevindirici haber elbette önceki günlere baktığımızda koronavirüse yakalandığı tespit edilen ama yoğun bir şekilde tedavi görenlerin sayısı iyileşenlerden fazlaydı. Bugün ise Robert Koch Enstitüsü bu denklemin değiştiğini ve ilk kez bu denklemin değiştiğini açıkladı. Bu da tabii ki sevindirici bir haber. Son verilen rakamlara göre toplam Almanya'daki vaka sayısı yüz yirmi beş bin dört yüz elli iki olarak kayıtlara geçti bugün ve ölenlerin sayısı da iki bin sekiz yüz yetmiş bir olarak ifade edildi. Bu e, tablo içerisinde baktığımızda iyileşenlerin sayısı tam altmış bin iki yüz olarak kaydedildi ve şu anda koronaya yakalanıp da tedavi görenlerin sayısı ise elli dokuz bin iki yüz on bir, yani iyileşenler e, tedavi görenleri geçti ve bu tabii ki sevindirici haber. Tablo ilk kez böyle olunca da birden acaba Almanya pik noktasına ulaştı ve bundan sonra eğilim giderek düşecek mi? Yani tedavi görenlerin sayısı ve iyileşenlerin sayısı artmaya devam edecek. Koronavirüse yakalanıp da hala sağlık durumu tam net olmayanların sayısında ise bir azalma olacak diye değerlendirdi. Bu tabii ki sevindirici bir haber. Bu nedenle Almanya'daki önümüzdeki günlerde nasıl kararların alacağı bu grafiğin gidişatına bağlı. Eğer iyileşenler sürekli olarak artmaya devam ederse Bu önümüzdeki dönemde kısmen bazı yumuşamalara yol açabilir. Burada tabii ki bugüne kadar hem Başbakan Angela Merkel'in hem diğer hükümet yetkililerinin hem Robert Koch Enstitüsü'nün yöneticilerin belirttiği ikiye katlanma sayısı, yani acaba vaka sayısı kaç günde bir ikiye katlanıyor diye bakılıyordu ve ona göre aslında kararların alınmasında etkili olacağı belirtiliyordu. Bugün e, Johns Hopkins Üniversitesi'nin rakamlarına göre Almanya'daki vaka sayısının katlanma oranı, katlandığı gün sayısı on sekiz nokta üç olarak kaydedildi ve bu önceki günlere göre çok çok iyi bir rakam. Çünkü önce yüzde on bir, on iki, on üç olarak belirtiliyordu ama bugün yani ifadesiyle on iki Nisan itibariyle on sekiz nokta üç günde bir katlanmanın artacağı ifade edildi. Diğer ülkelerde tabii ki daha yirmi dört gün, yirmi beş gün olan İspanya'da en azından kısmen bir yavaşlamanın olduğu belirtiliyor. İtalya'da kısmen bir yavaşlamanın olduğunu bugün söylememiz lazım. Bir tek Fransa'da hala on iki günde bir katlanmanın ikiye katlandığı, yani vaka sayısının ikiye katlandığını söylememiz lazım. Bu tabloda en olumsuz ülkenin Türkiye olduğunu söylememiz lazım. Johns Hopkins Üniversitesi'nin bugünkü rakamlarına göre Türkiye'de altı nokta üç günde bir vakaların ikiye katlandığı ifade edildi. Bu tabii ki hızlı bir şekilde sayının artacağı anlamına geliyor ve Türkiye'de tabii ki biliyorsunuz ayın onunda on Nisan Cuma günü hükümetin iki saat önceden almış olduğu büyük kentlerdeki, büyük şehirlerde ve Zonguldak'taki sokağa çıkma yasağı da birden tartışmalara yol açtı ve bunun vaka sayısını arttıracağı konusunda büyük endişeler var ve bu konuda büyük ihtimalle rakamın artabileceği tahmin ediliyor. Dolayısıyla Türkiye'nin bu ani kararı Almanya'da hafta sonu basında yer aldı, televizyonlar haberler yaptı ve tabii ki şaşkınlıkla karşılandı. Yani bir hükümetin büyük bir ülkede nasıl olur da önceden hazırlık yapmadan iki saat önceden bu kararı verdiği biraz da şaşkınlıkla haberlere geçildi. Dolayısıyla e, Türkiye'deki gelişmeler Almanya'da da endişe verici boyutta, endişe duyuluyor açıkçası. E, Alman Dışişleri Bakanlığı hemen ayın on birinde internet sitesinde Türkiye ile ilgili ziyaret konusundaki kriterlerinde acil bir değişikliğe gitti ve özellikle Türkiye'de bulunan Alman vatandaşlarını uyardı. Özellikle büyük kentlerdeki kalabalıklardan uzak durmaları çağrısı yapıldı. E, maske takma uygulaması getirildi pek çok yerde. Orada yerel yöneticilerin dikkatleri e, e, ifade ettiklerine dikkat edilmesi gerektiği dile getirildi. Bir diğer nokta tabii ki e, Almanya'daki yetkililere Alman temsilcilikle iletişime geçilmesi ve e, kayıtlara kaydedilmesi, kayıtlara geçilmesini istediler. Çünkü Türkiye'de kaç Alman vatandaşı var ve bunların kaçının koronaya yakalanıp yakalanmadığı henüz net bir bilgi yok. Bu Almanya bunu da tespit etmeye çalışıyor ve önemli bir noktada tabii ki Türkiye'de bulunan Alman vatandaşlarının sosyal medya hesaplarındaki paylaşımlarına dikkat etmesi etmeleri istedi. Çünkü koronavirüsüne rağmen Türkiye'de muhaliflerin e, Cumhurbaşkanı'na hakaret ya da terör suçlamasıyla gözaltına alındığı, tutuklandığı belirtildi ve buna, bu noktadan dolayı Türkiye'de bulunan Alman vatandaşlarının özellikle e, bunlara dikkat edilmesi etmesi gerektiğini ifade ediyor. Çünkü şu anda onların doğrudan Türkiye'den Almanya'ya gelmesi mümkün değil. Şu andaki verilere göre en azından bir Mayıs'a kadar iki ülke arasında doğrudan seyahat ve uçak uçaklar söz konusu değil. Alman Dışişleri Bakanlığı'nın internet sitesinde tek bir tane seçenek yer alıyor. O da Beyaz Rusya'nın başkenti Minsk'ten Almanya, yani ona, onun üzerinden aktarmalı olarak Almanya'ya gelinebilecek diye ifade ediliyor. Ama tabii ki bu çok zorlu ve uzun bir yol. Bunun kimsenin tercih edeceği zannetmiyorum. Dolayısıyla Türkiye'de en azından güvenliklerini korumaları gerekiyor. Orada bir parantez daha belirtmemiz lazım. E, koronavirüs başladığında Almanya'da olan e, Schengen vizesiyle Almanya'ya gelenlerin durumu ne olacak diye e, merak edenler var. Onlara da Almanya eğer yaşadıkları yerde bir e, yabancılar dairesine başvurdukları takdirde yazılı olarak onların vizeleri otuz Haziran'a kadar e, uzatılacak. Yani otuz Haziran'a kadar bu insanlar e, mecburi koşullardan dolayı Almanya'da kalmaya devam edecekler. Tabii ki e, barınma, beslenme gibi sorunlarını kendilerinin halletmesi gerekiyor. Bugünün ilginç açıklamalarından bir tanesini Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen yaptı. Bild am Sonntag gazetesine yapmış olduğu açıklamada önümüzdeki yaz tatilinde tatillerin iptal edilmesini istedi açıkçası von der Leyen. Çünkü özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında ne olacağını bilemiyoruz dedi. Dolayısıyla bugüne kadar rezervasyon yapmış, tatilini planlamış olanların bunları iptal etmesi gerektiğini söyledi ve hükümeti de bir eleştirdi. Tatil etmesinin nedeni dediğimiz gibi Almanya'da kısmen bir iyileşme, kısmen olumlu bir hava var ama özellikle Almanların gitmiş olduğu ülkelerde tablo nasıl? Almanlar biliyorsunuz yaz tatillerini çoğunlukla Türkiye, İspanya, İtalya gibi ülkelerde geçiriyorlar ve bugünkü tabloya baktığımızda her iki ülkede, her üç ülkede de tablonun çok da e, olumlu olmadığını söylememiz lazım. En çok vakanın olduğu Avrupa ülkeleri İtalya ve İspanya. Yine ölüm oranları bu ülkelerde çok fazla. Dolayısıyla Temmuz ve Ağustos aylarında bu ülkelerdeki tablonun çok fazla değişmeyeceğini, değişse bile ölüm oranlarında bir azalma, vaka sayısında bir azalma olsa dahi bunun yaratmış olduğu enkazın çok daha e, etkili olacağını, çok daha uzun süreceğini e, bugünden söylemek mümkün aslında. Onun için e, von der Leyen tatillerin iptal etmesini istiyor. Dolayısıyla bu yıl için Alman Almanya'da yaşayanların büyük olasılıkla Almanya'da tatillerini geçirmesi ya da evde kalmaları e, mümkün görünüyor ve bir yılı tatilsiz geçirmek de söz konusu olabilir. Burada tabii ki e, dikkat çektiği e, von der Leyen'in hükümeti eleştirdi. Hükümet daha önce yapmış olduğu açıklamada e, yaz tatilini ayıran ve bu konuda e, bir rezervasyon yapanların tatillerini iptal etmeleri durumunda e, parayı doğrudan almak yerine onun yerine e, bir dahaki yıla ya da başka bir zamana ertelemesini söyledi ve böylece turizm sektöründeki işletmelerin zarar görmemesini istedi. Yani bu yazın gitmeyenler önümüzdeki yazın aynı parayla e, tatillerini yapabilirler diye bir öneride yapmıştı. Dolayısıyla paralarını geri almak yerine Gutschein almaları gerektiğini söyledi ama Ursula von der Leyen bunu eleştirdi. Avrupa'da herkesin hakkı gerektiğini hem parasını alabilir isterse bireyler, ister istemezlerse de e, Gutschein yani bir kupon gibi yapıp bu parasını orada tutup bir dahaki yıl ta, e, iznini kullanabilir ya da tatil yapabilir dedi. Dolayısıyla e, paranın verilmemesi söz konusu olmaması gerekiyor dedi. E, e, bugün itibariyle baktığımızda e, on iki Nisan'da pozitif bir havanın olduğunu söyleyebiliriz. Bazı yerlerde e, kırılma eğilimlerinin olduğunu söylemek mümkün ama dediğimiz gibi Almanya'da bu konuda son kararı Başbakan Angela Merkel'le eyalet başbakanlarının vereceği karara bağlı. Bu kararda aşamalı olarak bir e, yumuşamaya gidilecek mi? Küçük dükkanlar açılabilecek mi? Okullardan başlayarak en azından bazı alanlarda faaliyetler normalleşecek mi? İşte bunların sorularını bugün itibariyle vermek zor. Onun için önümüzdeki günlerde gelişmeleri izlemeye devam edeceğiz. Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Avrupa'da önemli haberler, son dakika güncel gelişmeler, gazeteci Yücel Özdemir'in yorumuyla Avrupa Gündemi programında izleyebilirsiniz. YouTube kanalına abone olabilir ve videolarından anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayınız.